O zaman madem konuya siz girdiniz, hadi ben de bir sorayım bir adım daha ileri. Öyle bazı insanlar konuştuğunu filan iddia eder ya, soruyorum filan der benim işte.
Evet, cinciler.
Evet. Hiç onlardan böyle tüyo aldığını söyleyen, ondan sonra yollara düşen ve...
Bakın hiçbir cinci define yeri bilmez, bilemez, söyleyemez. Buradan da definecileri uyarıyorum. Gidip cincilerle araziye çıkıp kazımazı yapmasınlar. Onların hepsi üçkağıtçı. Onların hepsi sizin cebinizdeki 3-5 kuruşa göz dikmiş insanlar. Doğru. Hiçbir cin define yeri söylemez. Hiçbir cin define yeri göstermez. Hiçbir cinci de madem o zaman kendi söyleyeceğine gitsin kendi kazsın. Madem cinlere hükmedebiliyor, cinlere yer söyletiyor. Hatta gitmesin, cinler onları getirttirsin. Öyle bir yeteneği varsa.
Peki, ilginç oldu bu. Kısa bir ara verelim şimdi. Aranın ardından bu simgelere de geçelim. Haritalardaki işaretlere geçelim.
İşaretler.
Çokça soru geliyor. Bir de özellikle hangi bölgelerde daha ziyade neler aranıyor, neler çıkıyor? Belki Erdem Bey sizin de şahit olduğunuz hikayeler vardır. Onları paylaşırsınız bizlerle.
Bir iki tane var, onları söylerim yani.
Tamam.
Hı hı.
Öteki gündeme devam edeceğiz kısa bir aranın ardından.
Biraz bir öğrenelim diye.
Evet, devam ediyoruz Öteki Gündem programına.
Eski eserlerine defineciler ayrı.
Şimdi bir soru geldi. Birçok soru var da bu ilginç. Defineye kurban verildiğini duydum. Böyle bir şey var mı?
Evet, ben böyle bir şeyi kendi yöremde duydum. Tabii büyüklerimiz anlattılar bize. Şöyle anlattılar. İşte bu biraz önce anlatmış olduğum, bana göre teknik açıklamasını yapmış olduğum o ateş yanma denilen yere bir kül serpildiği ve akşamdan bu külün oraya elekle elendiği, sabahleyin gidip oraya bakıldığı ve o külün üzerinde hangi hayvanın izi çıktı ise o hayvanı oraya kurban ettikten sonra orayı kazmalarının artık serbest olduğu yönünde bir takım hikayeler duyduk.
İlginç. Peki neyle devam edelim? Yine sorulara bakacağım da. Neyse, Nuh'un gemisine falan girmiş bazı izleyicilerimiz. <laughs> Size Erdem Bey şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Siz dediniz ki haritanın gerçek olup olmadığını ben çok rahat anlarım ve anlatırım.
Evet. Hı hı. Evet.
Zaten işaretlere de gireceğiz definelerle ilgili. Burada birçok işaret var. Onları da soracağım, belli başlı olanlarını Uğur Bey size. Şimdi o nasıl anlaşılıyor haritanın doğru olup olmadığı?
Bir dakika, ben sizden biraz izin isteyeyim, şu alet çıktı yerinden.
Masanın üzerine de koyabilirsiniz onu.
Ha, neyse oldu.
Tamam.
Evet. Harita nasıl? Biraz evvel söylendiği gibi yani program başında bu işi pazarlayan bir takım insanlar var. Bunlar harita yaparlar. Saf insanlara da yani defineciliği meslek olarak, hobi olarak değil de biraz da hastalık derecesinde bağlı olan insanlara kandırarak satarlar. Fakat bu haritaları eskisinden ayırmak, yani orijinal bir, eski bir haritadan ayırmak biraz zor. Neden? Aynı şeyi bir tarihlerde bizim halıcılar yapıyordu. Yeni halıyı eski diye yabancılara satıyorlardı. Bunun da adı eskitmedir. Toprağa gömerler.
Güneşte bırakırlar.
Tezek içerisine de bekletiyorlarmış bunu.
Evet, bekletirler.
Tezek içerisinde.
Bir süre haritada böyledir. Haritayı çizerler. Şimdi haritayı çizdikleri zaman adamı nereye yönlendireceklerini bilirler. Muhakkak orada bir işaret noktası olacak. Bu bir kaya olabilir. Bir ağaç olabilir. Bir akarsu olabilir. Veyahut da bir çeşme olabilir. Böyle bir rengi noktaları korlar. Haritada işaretlenir bu. Mesela benim gördüğüm bir haritada çeşmeyi koymuş. Bilmem ne kadar böyle mesafeden sonra kazdığınız yerde evet su yolu çıkıyor.
İsterseniz şeyden de.
Ya çeşmenin zaten bir su yolu olacak. Şimdi harita işareti de şeye koymuş. Ne derler? Su yolunun olduğu yerde define. Adam orayı kazdı bizim kontrolümüzde yasal olarak. Aa, su yolu çıktı, defineye ulaştım.
Hı.
Ulaşan bir şey yok ki, haritayı çizen su yolunu da koymuş, ağacı da koymuş, çeşmeyi de koymuş. Onun oradan gelip orayı kazacağını göstermiş. Yani bunlar bir yerde kaba tabirle söyleyeyim insan kandırmadır. Abi sonra bunların bir ara 1980-90 arasında tam tarih veremeyeceğim. Bu tür işleri definecilere yardım eden, harita sağlayan kuruluşlar vardı. Yasal kuruluşlar ve bunların takipçileri vardı. Sizler belki daha iyi bilirsiniz de bugünlerde var mı yok mu bilmiyorum.
Yok, bilmiyorum.
Ama o vakit hiç unutmuyorum. Yerini tam bilmiyorum. Taksim'de bir dernek vardı. Dernek bir de işte bir ofis böyle. Bu harita şeylerini falan filan veriyordu. Ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış bilemezsiniz ama ilk başta söylediğiniz gibi hep aynı hikayedir. Ne derler? Eseri bulan gelip de niye sat? Hep de aynı hikayedir. Ya dediğiniz gibi Bulgaristan'dadır, Yugoslavya'dadır, Yunanistan'dadır. Türkiye'ye bir türlü gelemez.
Evet, aynen öyle.
Turizmin bu kadar açık olduğu yerde de.
Şimdi bir izleyicimizden iyi oldu bu. Aslında genelde hep olumlu geliyor da bu muhalif bir izleyicimiz programa.
Evet.
Diyor ki bir arkeolog olarak yazıyorum. Gerçi ismini yazmamış. Yayına çıkartıyorsunuz ama zararlı bir şey yapıyorsunuz. Kültür varlıklarına zarar veriyorsunuz. Farkında mısınız? Biz bu definecilerle uğraşmaktan bıktık. Ülkenin her yeri delik deşik diyor. Buna ne dersiniz? Kim?
Ben söyleyeyim.
Buyurun.
Haklı tarafı var. Ama bu definecilerin suçu değil. Bu o arkadaşımızın bağlı bulunduğu Kültür Bakanlığı'nın suçudur. Ve bir de arkadaşıma illa Kültür Bakanlığı yüklenmeyeyim. Ben bir şeyi sorayım bakayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşundan bu yana kültür varlığı diye lafı geçer. Ama içerisinde kaç tane mimar, sanat tarihçi ve arkeolog milletvekili oldu? Ben size hemen yanıtını vereyim, bir tane olmadı. Çünkü niye olmadı?
Türkiye'deki kimlerin milletvekili olduğu belli. Parti liderlerinin şeyiyle olur. İsteği doğrultusunda olur. Şimdi meclisinde bir arkeolog, bir sanat tarihçisi ve bir mimarın bulunmadığı bir mecliste Kültür Bakanlığı olsa yasa nasıl çıkar, çıkmaz mı? Yani onun için arkadaşım hem haklı. Türkiye delik deşik oldu. Olur tabii. Ben size bir örnek vereyim. Dediği yerden bir öğrencim verdi. Bir arkeolog öğrenci bana bir not verdi. TÜRSAB'tan 6500 tane sit alanı varmış Türkiye'de. Şu anda. Bunun 5500 tanesi arkeolojik alanmış. Ve bunları koruyacak müzelerde bir tek uzman da yok. Mesela Çavdarhisar'a ben yıllar öncesi gittim. Koskoca bir Roma dönemi şeysi, açık hava sit alanı. Bir tane bekçi dolaşıyor. Böyle olan o, hani böyle başa böyle tıraş derler ya. Bu kadar böyle siz boş bırakırsanız namuslu defineci iznini alır, çalışır. Namuslu olup da yasaları da hesaba katmayan da çalışır. Dediği doğrudur arkadaşımın.
Şimdi az önceki maile tam tersi, işte izleyicilerimiz bazen, herkes tabii farklı düşünüyor. Çok beğenen de oluyor, çok kızan da oluyor.
Hı hı.
Ama mesela bir izleyicimiz de şöyle kızmış. Definecileri bu denli aşağılayan bir program olur mu?
Hiç aşağılanmadı.
Ay,
Asla.
Asla.
az önceki mail zaten deniyor ki yani definecileri nasıl bu kadar övüyorsunuz
Yani hiç asla. Asla. Bilakis de yani.
Tam aksine.
şeklinde. Peki şimdi tamam, soruları yine geçeriz. Şu işe
Lütfen ben bir şey de ekleyebilir miyim
Tam aksine ya.
buyurun.
bu mevzuyla alakalı? Çünkü üzerime alınıyorum otomatikman.
Tamam. Hı.
Bakın TAYP projesinin tahribat raporu. Marmara bölgesi tahribat raporu. Tahribatın belgelendiği yerleşimler
Söylediği bir oyuncum yok.
Hı?
Birincisi de söylediği bir oyuncu.
160 yer, 160 tane bölge.
Adam ne kadar yok.
Benim yok.
102 tanesi tarım.
Evet.
Tarım 102 tane bölgede tarım nedeniyle arkeolojik alan bozulmuş. 16 yapılaşma, 9 definecilik, 6 yol, 3 doğal, 21 diğer. Şimdi tarım arazileri, özellikle arkeolojik bölgelerin tarım arazileriyle bozulması söz konusu. Yapılaşmayla bozulması ikinci planda söz konusu.
Müzeciler, cahil müzeci.
Ondan sonra define geliyor. Şimdi tutup da arkeologlar neden bu tarım arazilerinin sahiplerine gidip niye kardeşim sen burayı tahrip ettin demiyorlar.
Hı hı.
Veya tutup da o yolu açan devlet yetkililerine gidip de niye bu yolu tam Timülüs'ün ortasından vurdunuz kardeşim diyemiyorlar. Bakın demin dedik ki kaçak kazı yapanlara 2 yıldan 5 yıla kadar ceza var. Definecinin suçu ne? Gidip kaçak kazı yapmak. Tamam. Peki bu adamlara niye bu tür cezalar gelmiyor? Niye o tarla sahibi bu mezarın olduğu bölgeyi tarlaya çevirdin? Veya niye mezarı yok ettin, burayı fıstık tarlası veya bostan yaptın denmiyor? Veya neden devlete gidip niye buraya baraj yapıyorsun kardeşim? Koskoca tarihi bölgeyi suyun içine bırakacaksın denmiyor da. Ha, defineciler günah keçisi, her şey definecilerin suçu. Böyle bir şey yok.
Potansiyel suçlu.
Yani böyle bir şey ben üzerime almadığım gibi hiçbir definecinin de üzerine kondurmak istemiyorum. Ama şunu da söylüyorum. Gerçekten bilinçsizce, aptalca, cahilce kazı yapan defineciler de var. Buradan da onlara sesleniyorum. Bakın bu topraklar hepimizin. Bu toprakları biz yarın çocuklarımıza miras bırakacağız. Bu toprakların altındaki de üstündeki de bizim. Bunları tahrip ederek, kırarak, parçalayarak elimize hiçbir şey geçmez. Biliyorum ki altın sevdasıyla bunu yapıyorlar.
Zengin olma sevdasıyla.
Zengin olma hevesiyle bunu ama bakın tarihi bölgelerde, arkeolojik bölgelerde altın çıkmaz. Yaşam alanlarında, ören yerlerinde altın çıkmaz. Bir tümülüsü patlatıp kazdığınızda tonlarca altın bulamazsınız. Definecilik, bizim bildiğimiz definecilik bundan 80-100 yıl önce yaşamış Ermeni, Rum, Yahudi gibi azınlıkların götüremedikleri, yol üzerinde bıraktıkları veya evlerinde, tarlalarında sağa sola gömdükleri, zenginse o da.
Hı hı.
Zenginse gömdükleri gömüleri aramak bizim definecilik dediğimiz mevzu bu aslında.
Bu gömüler daha ziyade nereden çıkıyor? Bu bahsettiğiniz en son.
Bakın Türkiye'nin her yerinden çıkabilir. Ama nereden? Nerede aranır? Bir kere bizim İpek yolu dediğimiz veya tecrit yolları dediğimiz, çünkü Ermeniler, özellikle Ermeniler ve Rumlar <clears throat> Kurtuluş Savaşı'ndan sonra işgal devletleriyle işbirliği yaptıkları için sürüldüler. Sürülmek zorunda kaldılar. Ha, orada Ermenilerin veya Rumların tam olarak suçu var mıydı? Birçoğunun suçu yoktu. Maalesef birçoğu gümbürtüye gitti diyebiliriz. Ama nedir? Terk edilmek zorunda kalan, bu ülkeyi terk etmek zorunda kalan insanlar yanlarında götüremedikleri kıymetli eşyaları evlerinin yakınlarına, su kuyularına, meyve ağaçlarının diplerine bırakmak zorunda kaldılar, gömmek zorunda kaldılar. Bazen tek başına bir kişi aile içinde bunu yaptı. Bazen 3-5 aile toplanarak bu gömüleri gerçekleştirdi. Bazen de oranın işte papazına veya işte din görevlilerine teslim edildiği kıymetli eşyalar, onlar bunu toplu olarak gömdüler. Mesela defineciler arasında çok anlatılır. <clears throat> Bizim köyümüzden gençler alındı, götürüldü ve geri gelmediler. Nereye götürüldü bu insanlar? Bir tepe kazıldı. İşte şu gördüğünüz tepe. Bunun içerisinde bu bölgede yaşayan bütün Ermeninin veya Rum'un kıymetli eşyaları kondu ve burası çökertildi. İşte bu tepenin altında şimdi burada yaşayan bütün Ermeni, Rum'un parası burada duruyor diye anlatılır. Bu şekilde gömülür bu defineler. Aslında definecilik budur.
Şimdi siz bunu anlatırken aklıma geldi. Biz programı Ebru Yücel'le birlikte hazırlıyoruz ve Ebru'nun da yakın bir arkadaşının başına gelen bir Rum evini satın alıyor.
Ve belli bir zaman geçtikten sonra işte restore ettiriyor evi. Birileri diyor ki evi bize satar mısınız? Hayır, satmam. Sonra tehdit. Sonra bir gün İstanbul dışında olduğu bir gün eve bir geliyor ki ev kazılmış, <clears throat> köstebek yuvası haline gelmiş. Yani aslında bu işi legal yollarda yapan var, illegal yollara başvuranlar var ama hiç masum olmayan insanlar da var. Değil mi?
Evet, doğru. Maalesef öyle.
Sizin mesela programa gelmeden önce tabii Erdem Bey pek bizi zorlamadı, sağ olsunlar hemen kabul ettiler. Ama mesela Ersin Bey'le olsun sizinle olsun konuşurken hep bir şeylerden çekindiniz. Neden çekindiniz?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Şu anda benim hakkımda devam eden dava var. Suçum da şu. Bundan 2 sene önce Van bölgesinde kendi maden sahamdan geri dönerken bir arkadaşımızın, tanımadığım bir arkadaşımızın telefonuna baktım. Beni tanıyan birisi tarafından tavsiye edildiğim için aranıyorum. Dedi ki bana Kars, Çıldır bölgesinde şurası şöyle bir köy var. Şu yol üzerinde. Uğur Bey müsaitseniz bu arkadaşınızın hatırına oraya döner misiniz? Arabanızda da biliyorum ki sonuçta benim maden arama cihazlarım da var. Arabanızdaki cihazlarla o söylediğim bölgeye bakar mısınız? Kontrol eder misiniz? Ben de tabii olabilir. Kıramayacağım bir arkadaşım. Ben arabamı ve ekibimi çevirdim o tarafa doğru. Ağrı'daydım çünkü o zaman. Kars Çıldır'da söylediği yeri buldum. Saat 3-3 çeyrek arasında cihazlarımızı yol kenarında indirdik. Hemen ana yol burası. Kağızman yolu. Muhtemelen Kars Çıldır yolu. Evet, ana yoldu. Mühendislerimiz cihazları açtılar. Söyledikleri yerde arama yaptılar. O esnada jandarma geldi. Ne yapıyorsunuz burada diye bana bir soru soruldu. Ben onların başına bekliyorum. Dedi ki biz burada define arıyoruz. Jandarmaya. Tamam. Gündüz vakti saat 3'te 4 tane adam güpegündüz define ararsa bu kaçak değildir. Alelen yapıyorsunuz çünkü. Yanınıza adam bırakalım mı dediler. Dedim hayır, bizi kimse rahatsız etmiyor. Tamam o zaman bir şeyler tespit ettiğiniz zaman buyurun gelin bize izah edin. Ben kendimi tanıttıktan sonra ama kim olduğumu ne olduğumu anlattıktan sonra. Ve söylediği yere baktık kişinin hiçbir şey yok. Metal namına, define namına hiçbir şey yok. Bir hikaye o kadar. Definecilere de çoktur böyle hikaye. Ve sonra bu şahsa telefonla bu bilgiyi verdik. Aradan 8 ay geçti. Ben bir gün sabah saat 7'de evimden savcının ev arama izniyle alındım.
2 tane 3 tane jandarma, polis ve ben kelepçelenerek kendi evimden çıkarıldım. Mahallemde bekleyen jandarma arabasına bindirildim ve baba eskiye gittim. Bir gittim ki 54 kişi. Gazetelere çıkmıştık o zamanlar. Ve bizi savcı teşekküllü çete kurmak suçuyla yargılayacakmış. 4 gün orada bir spor salonunda 54 kişi, ki o günkü jandarma komutanımda teşekkür ediyorum buradan. Gerçekten insan ve gerçekten adam gibi bir adamdı. 54 kişi, 54'ümüz de birbirimizi tanımıyoruz. Biz çete suçlamasıyla oradayız. 54'ümüz de birbirimizi tanımıyoruz. Ve ben telefonum dinlendi. Daha doğrusu beni arayan kişinin telefonu dinlendiği için alındı. Suçum da şu, işte demin anlattığım olay. Yol kenarında bir yere bakmışım. Dedim ki savcı bey, eğer bu yüzden bizi aldıysanız, beni aldıysanız, beni çağırsaydınız ben gelirdim. Beni, bakın ertesi gün muayene için bizi hastaneye götürdüklerinde ben elleri kelepçeli gittim. İş adamıyım ben aynı zamanda. İnsan çalıştırıyorum. Türkiye beni çok iyi tanıyor. 12 yaşında bir çocuk, baba bu kim dediğinde babası gel kızım kenara çekil. Suçlu. Suçlu dedi. Daha benim suçumun ne olduğu bile belli değil, ispatlanamamış. Ben başımı öne eğdim. Bu bana yapıldı. Ha ne oldu? Hala dava devam ediyor. Bu ayın 27'sinde mi? Galiba inşallah sonuçlanacak. Bir sene oldu. Telefon dinleme. İstediği zaman devlet, korkularımızı sordunuz ya ondan dolayı anlatıyorum. Devlet istediği zaman istediği adamı dinleyebiliyor. Ben tarihi eser kaçakçısıyım, beni dinliyor. Biz de aynı zamanda cihaz satan insanlarız. Ben definecilere yıllarca yol gösterdim. Yapmayın, etmeyin. Bakın bu işin yolu yordamı bu. Böyle yapın. Kaçak kazıdan çekinin. Devlete kafa tutulmaz. Dediğim halde benim telefonum dinleniyor. Ben tarihi eser kaçakçısı olarak lanse ediliyorum. Ve tutuklanıp alıp götürülüp hapsediliyorum.
Artık bu konunun dünya standardına çekilmesi lazım.
Bir de bir şey diyeceğim.
Avrupa'da böyle değil bu.
Tamam, Avrupa'daki standarda döneceğiz ama internetten de ben ararken işte bazı kişilerle konuşurken derin devletle birlikte definecilik anılıyor. Ne diyorsunuz buna?
Yorum yapamam, bir şey diyemem.
Derin devletin bildiğimiz kadarıyla söyleyelim.
Öyle bir şeyim yok.
Öyle duyuyoruz. Bize gelen duyumlar böyle. Bazı arkadaşlarımızın anlattıkları bu. Derin devletin finans kaynaklarından bir tanesi. Uyuşturucu, silah ve define. Bakın doğu bölgelerinde çok çalıştığım için dağlarda çok dolaştım. Madenle alakalı da çok dolaştım. PKK'nın özellikle o bölgede definecilik bile yaptığını duyduk.
PKK'nın.
PKK'nın o bölgede, doğu bölgelerinde bile definecilik bile yaptığını duyduk. Malzeme çıkardığını, define çıkardığını, tarihi eser kaçakçılığı yaptığını duyduk. Şahit olmadım ama duydum. Sizin o derin devlet dediğiniz kişiler veya kurumlar her neyse, onların da bu şekilde tarihi eser kaçakçılığının içinde, işte define kazılarının içinde bulunduklarını da duyduk. Bu söyleniyor.
Evet, ilginç. Tabii şimdi hep artık bilemiyorum, siz gördüğünüz bazı şeyleri de tabii duydum mu diyorsunuz. Ben de burada çok da ileriye gidemiyorum haliyle. Çünkü bir takım çekinceler olduğu için. Bu bahsi o zaman <laughs> burada bir kapatalım, geçelim. Hep konuşmak istiyorsunuz. Yani bu işi mesela Avrupa nasıl yapıyor? Ya da Amerika'da bu iş nasıl?
Buyurun Erdem Bey, siz de anlatın.
Buyurun Ersin Bey.
Şimdi birkaç yıl önce yurt dışı seyahatinde bulunduğumda küçük bir araştırma yapmak istedim ve oradaki beni misafir eden arkadaşlarıma rica ettim.
Ben de anlatacağım.
Bu konuda bu Avrupa'daki şeyler nasıl oluyor, uygulamalar? Ve hemen verdikleri cevapları, aldığımız sonuçlara geçeyim.
Hı hı.
Oradaki defineciler herhangi bir şekilde bir yönetmeliğe şeye tabi olmadan özgürce aramasını yapabiliyor. Yalnız bir şartı var. Kendisinin bu konuyla ilgilendiğini resmi makamlara bildiriyor. Ben bunu arıyorum. Aradığını devlete bildiriyor. Devlete bildirmek şartı ile aramasını yapıyor, kazısını yapıyor, çıkartıyor ve tüm defineciler yılda birkaç kez fuarlarda bir araya geliyorlar. Ve bulduklarını standlarda teşhir ediyorlar.
Hı hı.
Ve bu fuarlara o ülkenin müze yetkilileri gelip müze adına bunları kendilerinden satın alıyor. Eğer müzede sergilenmeye değer bulunan bir buluntu var ise, diğerleri konusunda da kendilerini özgür bırakıyorlar. Yurt dışındaki uygulamayı ben böyle olduğunu öğrendim ve böyle de Türkiye'de artık olması gerektiğini. Ama açıkça, özgürce ve tabii ki defineci arkadaşlarımızın da artık bunu kaçak kazılarla ve özellikle de tarihi eser kaçakçılarıyla işbirliği yaparak değil, müzeyle işbirliği yaparak yapmaları gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Zannediyorum Uğur Bey siz bakanlık nezdinde girişimde bulunmuştunuz değil mi?
Evet.
Yani kaçakçının önüne geçilmek isteniyor ise bu yasalarda değişiklik yapılması gerekiyor diyorsunuz.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bizim tabii zamanda girişimlerimiz oldu. Şöyle bir teklifte bulunmuştuk. Dedik ki <clears throat> müzeler bazı eserleri almıyor. İşte bir heykel düşünün, bir boy heykel, mermer veya metal olsun. İşte lahit. Neden lahitleri almıyorsunuz diye benim telefon görüşmem de var bu konuda. Alıp ne yapacağız deniyor. Kültür Bakanlığı'nın böyle bir alıp ne yapacağım, nereye koyacağız? Müzelerimizde yer yok.
Başımıza iş.
Dışarı bıraksak çalınıyor.
Ya da başımıza iş geliyor.
Başımıza iş.
Başımıza iş geliyor. En iyisi toprağın altında kalsın, şahsa da zimmetleyelim, kalsın olduğu yerde. Avrupa'da böyle değil.
Demin de anlattığı gibi efendinin. Oradaki insanların elinde dedektör olmayan hiç kimseye kazma izni verilmiyor. Önce dedektörü al, ondan sonra kazı yapabilirsin deniyor.
Kafana göre kazma.
Evet, birkaç ay önce Hollanda, işte Almanya, Fransa ziyaretimiz oldu. Oralarda definecilerle çok fazla haşır neşir olduk. İnanın o kadar rahat çalışıyorlar ki insanlar. Ve devlet onları çok bunaltmıyor. Ama buldukları her şeyi devletlerine götürüyorlar. Hem paralarını.
Orada da herhalde devlete götürmediği takdirde de başına büyük iş geliyordur muhtemelen, değil mi?
Kesinlikle ciddi iş geliyor.
Şimdi çok kısa bir ara vermem gerekiyor. Öteki Gündem aranın ardından devam edecek. Evet, hemen sorulara geçiyorum. Şimdi Ersin Bey, kaç metre altını bu cihazlar gösteriyor diyorlar?
Eğer şu tür başlıklı bir metal dedektör ise büyüklüğüyle doğru orantılıdır ama en fazla göstereceği 2-2,5 metreden fazla değildir.
Peki ne kadar pahalıysa o kadar derini mi gösteriyor bunlar?
Hayır, pahalılığına değil, teknolojisine bağlıdır bu. Bir de başlığı daha büyük başlıkları vardır, daha uzak mesafeyi ama en fazla 2-2,5 metre gösterebilir. Daha derini gösteremez bu tür dedektörler. Ama eğer son sistem görüntülü GPR dediğimiz toprak altının görüntüsünü analiz eden cihazlar var. Bunlar 20-25 metreye kadar inebiliyor sanıyorum.
Evet, daha da derine inebilirler.
Daha da derine inenleri var.
Ha, dedektörlerin içinde de tabii D başlık dediğimiz, özellikle yerli imalatlarda çok var bu. O tür başlıklar 3 ile 4,5 metre arası rahat gidebilirler.
Anladım. Şimdi genelde erkek izleyicilerimizden gelmiş ama Melisa Hanım göndermişler. Diyor ki <clears throat> geçenlerde bir yaylada 3 tane deve resmi gördüm kayaların üstünde ve bu resimlerin arasında da mesafeler vardı. İşte anlatmış deve nasıl, bir tanesi oturmuş bir tanesi ayakta vesaire. Devenin bir anlamı var mı?
Var. <clears throat> Bakın define işaretlerin her birinde bir anlam vardır. Özellikle hayvan resimleri kullanılan define işaretlerinde o hayvanın karakteristik özelliği kullanılır. Gömü tekniklerinde de böyledir. Mesela bir taşın üzerinde bir balık gördünüz. Taşın üzerine direkt yapılmışsa balık farklı bir anlamı vardır. Taşın yanına yapılmışsa farklı bir anlamı vardır. Balık nerede yaşar? Suda yaşar. Bu işaret suyun yanında veya suyun içinde olacak. <clears throat> Bakın, eğer balık taşın üzerinde yapılmışsa bunun malzemesi, bunun gömüsü nerede aranır? Bunu bilmeniz için balık tutmanız gerekiyor önce. Balık tuttuğunuz zaman toprağın üzerine, taşın üzerine bırakın. Balık hep geriye doğru sıçrar.
Aa, ilginç, evet.
Taşın üzerine yapılmış olan balık işaretinde bunun parası geridedir, kuyruk tarafındadır. Devede, deve biliyorsunuz 400 kilo, 500 kilo yük taşıyabilir. <clears throat> Ve önünde eşek olmadan kolay kolay yürümez.
Taşın üzerine birden fazla deve yapılmışsa onun taşıyacağı kadar altın o bölgede gömülü demektir. Peki nerede? Yanında bir murç deliği olacak. Veya biz ona istavroz diyoruz. Bir artı olacak. O artı veya o murç deliği yoksa orada para yok.
İlginç.
Bu mühürdür, bu imzadır. Biz istavroz deriz ona. Burada para var. İstavroz yoksa burada para yok. Definecilerin birçoğu bunu bilir.
Başka neler var? Başka ne var?
Yılan işaretleri. Yılanlar da kendi aralarında çok ayrılırlar. Benim de hocam, Yaşar hocamız. Yani buradan da kendisine selam gönderiyorum ve Garo beyefendiye de selamlarımı iletiyorum. Onlar yakın arkadaşlarım. Onlardan çok şey öğrendim. Hep şöyle bir örnek verirdi. Yılan, kıvrımlı bir yılan, düz bir yılan, dili dışarıda, dili olmayan bir yılan, çöreklenmiş başı içeride ve başı dışarıda yılan. Hepsi farklı farklı anlamlıdır. Ama biz definecide inanırız ki yılanın muhakkak parası vardır. Ha nerededir? Gittiği zaman işareti çözen bir adam bulur. Çözemeyen bir adam dolanır dolanır gider.
Peki bu simgeler, yani şimdi birçok bölgede farklı farklı noktalarda bütün bu gömen insanlar bunlardan haberdardı da ona göre mi şekiller oralara çizildi?
Ermenilerin ve Rumların kullandığı işaretler farklıdır. Ama ikisinin aynı kullandığı işaretler de var. O zamanın haberleşme teknikleri çok farklıydı. Bugün telefonla haberleşebiliyoruz. Ama o gün Mardin'de yaşayan bir Ermeni ile Ordu'da yaşayan bir Rum kolay kolay haberleşemiyordu. Ama her ikisi de yılan işareti yapmıştı.
Yılan varsa, deve varsa para var diyorsunuz.
Yılan, deve ve bunun türevleri başka, özellikle hayvan işaretleri.
El mesela, el koymuşsunuz.
El işareti, ayak işareti, üçgenler.
Üçgen. Papaz kilidi. Evet, sizin kitabınızda var işaretlerin dili. Bayağı da bir <laughs> çalışmışsınız. Çok da kalın bir kitap.
Bakın ben hep şöyle tarif ediyorum işareti. Ya delinin birisi eline murcu çekici aldı, tüm Türkiye'yi dolaştı. Bütün taşlara işaret yaptı.
Hı hı.
Ya da gerçekten bu işaretlerin bir anlamı var.
Evet. Son sözü de Erdem Bey'e veriyoruz. Evet. Buyurun hocam.
Şimdi şöyle düşünmek lazım bence. Müzeciler ve defineciler arasındaki bağlantıda definecileri yasal olarak bu işe merak etmiş, baş koymuş definecilerin müzeciler küçümsememeli. Onların da bir bilgileri vardı ve unutmasınlar ki daha önce de söylediğim gibi Zeugma'yı müzecilerden önce defineciler bulmuştur. Ama bunun yanı sıra hayalperest olan veyahut hastalık olarak defineciyi kabul edenler, yasal olmayan şekilde kazanları da ayırmak lazım.
Peki.
Ama bir de son söz olarak da müzecilerin bölgelerini ruhsatı verecekleri için çok iyi tanımaları, tümülüsle höyüğü, hatta düz şeyi, bir tepeyi ayırabilmeleri <laughs> lazımdır. Ne yazık ki biz bunu karıştıran müzecileri de gördük. Bu da müzecilerin fazla bir suçu değildir belki.
Aynen doğrudur.
Bölgeyi tanımamaları Ve de arazi adamı olmamalarıdır.
Arazi adamı olmamaları.
Onun için dört dörtlük bir şekilde bu işin ortasına çıkacaksak müzelerin yeni baştan yapılanması gerekir derim ben.
Peki Erdem Yücel, Uğur Kulaç, Özdoğan Ersin Bölükbaşı, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ve böylelikle Öteki Gündemin sonuna geldik.
Bizler teşekkür ederiz.
Merak ettik Türkiye'de definecilik hangi seviyelerde, bu iş nasıl yapılıyor diye bu hafta Öteki Gündem'de defineciliği konu edindik. Programı Ebru Yücel'le birlikte hazırlıyoruz. Şimdilik hoşçakalın.